Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup oynatma listesinden istediğiniz ders ve içeriklere ulaşabilirsiniz. Güneş sisteminin en büyük gezegeni hangisidir? A. Satürn, B. Neptün, C. Jüpiter, D. Merkür. Doğru cevap C. Jüpiter. Uzayda gaz atomlarının ve toz parçacıklarının oluşturduğu bulutu andıran gök cisimlerine ne ad verilir? A. Yıldız, B. Bulutsu, C. Helzon, D. Roket. Doğru cevap B. Bulutsu. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir özelliğe sahip gök cismidir? A. Uranüs, B. Ay, C. Neptün, D. Dünya. Doğru cevap B. Ay. Güneş, gezegenler ve yıldızlar bir araya gelerek neyi oluştururlar? A. Atmosfer, B. Samanyolu, C. Uzay, D. Takım yıldızı. Doğru seçenek B. Samanyolu. Gezegenlerin arasında hareket eden ve tümüyle gaz durumuna geçmeden atmosfere girerek yeryüzüne ulaşabilen gök cisimlerine ne denir? A. Yıldız, B. Galaksi, C. Göktaşı, D. Takım yıldızı. Doğru cevap C. Göktaşı. Aradaki boşluklarla birlikte gök cisimlerinin tümünün bulunduğu boşluğa ne denir? A. Uzay, B. Evren, C. Gökyüzü, D. Samanyolu. Doğru cevap B. Evren. Aşağıdakilerden hangisi gök cisimlerini gözlemlemek için kullanabileceğimiz en iyi araçtır? A. Dürbün, B. Mercek, C. Mikroskop, D. Teleskop.
Doğru cevap D. Teleskop. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Mars yaşamın olduğu tek gezegendir. B. Jüpiter en büyük gezegendir. C. Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. D. Venüs Dünya'nın ikizi ismini alır. Sorunun cevabı A. Mars yaşamın olduğu tek gezegendir. bir. M R, iki. Pusula, üç. Navigasyon. Yukarıdakilerden hangileri uzay araştırmalarının teknolojiye katkılarına örnektir? A. bir ve iki, B. bir ve üç, C. iki ve üç, D. Yalnız iki. Doğru cevap B. bir ve üç. Yıldızların bir araya gelerek oluşturdukları yıldız kümelerine ne ad verilir? A. Evren, B. Galaksi, C. Uzay, D. Takım yıldızı. Doğru cevap D. Takım yıldızı. Hangisi ışık kaynağıdır? A. Merkür, B. Dünya, C. Yıldız, D. Ay. Doğru cevap C. Yıldız. Aşağıda verilen bilim adamlarından hangisi gökbilimci değildir? A. Demokritos, B. Ali Kuşçu, C. Kepler, D. Kopernikus. Doğru cevap A. Demokritos. Güneş sistemi ve uzayla ilgili hangi cümle yanlıştır? A. Meteor bir göktaşı değildir. B. Teleskopların yapımında mercekler kullanılır. C. Takım yıldızı yıldızların birlikte oluşturdukları görünüme verilen addır. D. Uzayda gözle görebildiğimiz kadar gök cismi vardır. Doğru cevap D. Uzayda gözle görebildiğimiz kadar gök cismi vardır. Kuyruklu yıldızların yapısında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Demir, B. Gaz, C. Toz, D. Buz. Doğru cevap A. Demir. Yüksek sıcaklıkta gazların sıkışması ile oluşan çevresine ısı ve ışık yayan gök cisimlerine ne ad verilir? A. Gezegen, B. Takım yıldızı, C. Yıldız, D. Meteor.
Doğru cevap C. Yıldız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Online sınav ve Facebook grup linkimize açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz.